Kadir Gecesi'nden merhabalar arkadaşlar. Şimdi şu elimde gördüğünüz keklere yazılar yazacağız. Daha sonra ben bunu Sultanahmet'te dağıtacağım. Üzerine ne yazacağız biliyor musunuz? Bize dua edin Mekke'ye gidelim diye bir yazı yazacağız. Bu gece çok hayırlı bir gece. Allah dualarımızı kabul etsin. Gelin beraber bu yazıları yazalım, hazırlayalım. Daha sonra gidip dağıtalım. O zaman başlayalım. Şimdi burada yazımı yazacağım. Size de göstereceğim. Dua edin. Annem ve eşimle Kabe'yi
Gitmek nasip
görmeye
nasip eylesin.
gitmeyi
Allah nasip eylesin.
nasip
Etmesini eylesin.
etsin. Lan duama bile karışıyorsun İsa. Yazamadım ya. Duama bile karışıyor. Şöyle bir yazı yazdım.
Buraya çeksene.
Kekin üzerine bantla yapıştıracağım. Şimdi size bir tane örnek göstereyim. Şöyle keklerimizi açalım. İnşallah yeter. Kimsenin gözü kalmaz. Şöyle keklerimi aldım. Bir de bandımı aldım. Şimdi size bir tane örnek olarak sizinle beraber yapalım.
Orada ben yazayım.
Dur sen bekle. Ben bunu halledeyim.
Sen yaz, bekle Aziz yazsın.
Heh.
Ne yazayım?
Şimdi kekimden bir tanesini aldım. Şu arkasına şöyle göstereceğim şimdi size. Koydum. Şöyle üstüne. Bandımı da uzunca aldım. Şöyle eşit bir şekilde. <laughs> İnşallah yapabilirim.
Hani sen anlayamakası lazım.
Evet. Hadi lütfen. Evet. Evet, başardım. Bu şekilde yazılarımı yazdım. Şöyle gördüğünüz gibi herkese dağıtacağım. İnşallah dualarından kimse bizi eksik bırakmaz. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunları hazırlamaya Evet, bir tane fedahim kağıtları kesiyor gördüğünüz gibi. Bir tane fedahim de yazıları yazıyor. Şu an bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Evet, duamız bu şekilde, dua edin annem ve eşimle Kabe'yi görmeyi nasip etsin diye. Allah'ın izniyle de duamız kabul olur, insanların duasıyla. Bu şekilde bir akım vardı, ben de gördüm. Çok özendim. O yüzden ben de bunu yapıyorum. Evet, son hazırlıklar devam ediyor. Burada işçilerim çalışıyor, görüyorsunuz. İşçilerimi çalışıyorum. Aferin aferin, çok iyi çok iyi. Böyle çalışın, aferin. Evet, ben bu şekilde hepsini hazırladım. Şimdi poşetimin içine koyacağım. Gittiğimde de hepsini dağıtacağım. Size de göstermek istedim bu şekilde. Şimdi dolduracağım. İnşallah bir 15-20 dakikaya çıkacağız. Arkadaşlar benim kombinim bu şekilde, bembeyaz giyindim. Eşyalarımı da alıyorum. Şimdi gidebiliriz. Benim güzel kocam, nurlu kocam, sen beni nerelere götürürsün kocam. Oy benim kocam da kocam.
Üste bir baksana.
Beni nereye götürüyorsun?
Gezmeye tabii ki. Sultanahmet'e bir gidelim.
Ecnebiden ders aldım, şükürler olsun ya Rabbi. Tam 20... Bugün kaçıncı gündeyiz? 26. gündeyiz ve 26 gündür gideceğiz gideceğiz diyoruz.
26.
Allah bugün nasip etti. Allah'ın izniyle. Götür beni kocacığım gittiğin yere, biraz şu camları falan silseydin.
Doğru söylüyorsun abi.
Hadi gidelim. Benim güzel Nurterim. Kısmetli Nurterim. Bak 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 bak. Sultanahmet'e gideceğiz. Bir şeyler aldı. Ne aldın Erdal Usta?
Allah poğaça, börek, muz, et.
Allah senden razı olsun. Allah ne? Et mi? En sevdiğim, en sevdiğim. Çalıştır ustam. Gidelim. Şimdi biz Gülpembe, yani benim annemi almaya gidiyoruz. Annemi alacağız şimdi, az kaldı. Geldik Karabayır'a. Esenler Karabayır arkadaşlar. Tehlikeli bir bölgedeyiz. Ama tehlike bizim zaten soyadımız. Gelin bakalım benim annem dışarıda mı? Çünkü dışarı çıkacağını söylemişti. Bakalım nerede? Bakalım bakalım. Nereye gidiyorsun?
Tam burada bekliyorum işte.
Anne. Şimdi annemi gidip alacağım. Çünkü dışarıda bekleyeceğini söylemişti. Gül pembe. Gül pembe. <laughs> Ya termosunu da hazırlamış. Yerim yerim yerim. Evet, gül pembemi de aldım. Gidiyoruz. Anne kız benim yüzüme nur gelmiş. <laughs> Anne benim yüzüme nur gelmiş anne. Gül pembem benim ya. Gül pembeyi de aldım. Şimdi gidiyoruz. Melek oldum uçuyorum. Bak karanlıkta bile parlıyorum. Allah yolu kızım Allah. Bak bak sevincime bak. Oy sevinç.
Nereye gidiyoruz ki?
Evet, Sultanahmet gözüktü gördüğünüz gibi.
Şurada.
Şimdi park yerine geliyoruz. Park edip geçeceğiz.
Ücretli mi lan? Ha?
Evet, Sultan Süleyman ve Valide Sultanı.
Validesin.
<laughs> Valide Sultan. Kürkünü de giydi. Hele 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 şunun tavırlarına bak. Bak. <laughs>
Ama burada da.
Dur çekelim o güzelliği anneciğim.
Ne kadar güzel.
Şu an gidiyoruz oraya doğru. Hadi gidelim. Böyle tarihi <laughs> yerlerden geçelim. Sultan Süleyman. Buraya gelince sana Süleyman diyesim var.
<laughs> Ne bak.
Süleyman. Validem. Buyurun. Has yol sizi bekler. <laughs> Gece gece gerçekten burası bomboş ve şu an şaşırıyorum. Bakalım caminin oraya gittiğimizde dolu olacak mı?
Sigara var mı sende?
Evet geldik sonunda. Ve bu kadar boş olacağını hiç düşünmemiştim. Camiye şu an biz sahibiz diyebiliriz. Çok güzel. Şöyle göstereyim size de. Çok güzel. Çok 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 çok. Şöyle çekeyim size de. Ben de gül pembemle beraber. Sultan Süleyman. Süleyman abdest al.
Başkanım görüyorsun.
Süleyman sen abdest alacak mısın?
Yo ben Süleyman.
Süleyman'la yollarımız ayrılacak Zehra.
Camiye şimdi giriş yapacağız.
Ya şu şöyle elinde bir poşet versene bana oraya.
Evet. Giriyoruz şimdi. Anam anam şu asalete bak. Böyle.
İnşaat var orada, ondan kapatmışlar her yeri ha.
Gidelim. Her yer inşaatlı bu arada. O yüzden bazı yerler kapalı. Ama caminin içi bayağı dolu. Şimdi gidip bakalım. Evet, Sultan Süleyman ve validesi. Lütfen hareme. Baba baba artistler sizi. Evet, caminin içi bu şekilde. Böyle gördüğünüz gibi.
Çok güzel. Yani bu nasıl bir eser? Bu nasıl bir şey? Allah'ım. Çok güzel, çok güzel. Bunları da atacağım. Annem Kur'an okuyor. Bakalım kim nasıl geçecek. Kim alacak? Hatıra kalsın. Çocuklara ilk önce verin. Çocuklar. Rica ederim. Poşeti bitirdim. Hepsini dağıttım ayalım. Bu nasıl güzel bir his. Kırıldı, Kur'anlar okundu. <laughs> Şimdi gidelim bir çay içelim, değil mi? Anam, garip anam. Ver biraz da ben seni çekeyim annemle. Hadi yürü. Hadi.
Acaba buranın içi bu kadar mı acaba?
Hani bu kadar.
Ha.
Yani.
Burası çok büyük. Şöyle bir çek.
Şöyle çekiyorum hemen.
Şuraya bak. Şuraya gel bak. Gel gel gel.
Hı. Wow. <gasps> Muhteşem.
Şu yapısı böyle bakınca çok. Nasıl imkanlarla nasıl yapmışlar buraları?
Abi.
Kaç senedir. Evet, biz Ayasofya'ya geldik ama maalesef Ayasofya'nın kapısı kapalı, görevli yokmuş. O yüzden geri döneceğiz. Çay falan yapmıştık. Şimdi onları içeceğiz inşallah. Hadi gidelim. Maalesef kapalı. Burayı göremedik ama şey Sultan... Of, şunun güzelliğine bak anne karşıdan. Çok güzel Allah'ım.
Çok güzel gerçekten ya.
Çok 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 güzel.
İnsana bir şey veriyor böyle bir.
Huzur veriyor.
Yok bir şey olmaz da. Zaten fazla bir şey.
Şurada bankta oturalım.
Evet, onu dedim ben. 2 dakika çayımızı.
Evet. <laughs> Evet, bu şekilde hazırladık her şeyimizi, çaylarımız falan.
Ne var?
Kılıcı.
Sultanahmet'e karşı kahvaltıda sahur baba.
<laughs> Şöyle Sultanahmet'e karşı.
Çay keyfi.
Biz yemeklerimizi yedik, çaylarımızı içtik. Şimdi gidiyoruz.
O teminki dediklerim işte. Çıkarayım Zehra sana.
Şimdi gidiyoruz.
Dur.
Anneciğim çıkarma bak, çok soğuk, üşürsün.
Hayır.
Soğuk hava soğuk.
Çok kilo aldım.
Bu karanlık şu an gözükmüyorsun ki.
Çekme.
Vallahi bak hasta olacaksın. Şimdi gidiyoruz. Nasıl? Kız ay gibi parlıyoruz yemin ederim. Bu nur nereden geliyor ya Rabbi Allah'ım.
Camiden.
Sen büyüksün.
Sultanahmet Camisi'nden geliyor.
<laughs> Şöyle göstereyim.
Bir kış kızım. Soğuk hava millet şey yapamıyor.
Doğru. Şimdi gidelim.
Yazın burası şimdi bu saatte tıklım tıklım olurdu.
Şimdi arabamıza doğru gidiyoruz. Son kez Sultanahmet'i burada. Anne veda edelim mi?
Ben de son kez elveda diyorum. Zehracığıma da çok teşekkür ediyorum. Bu gece bana sürpriz yaptı kocasıyla.
Rica ederim anneciğim.
Beni bu güzel yerlere getirdi.
Bizi buraya kadar
Çok güzel bir geceydi.
izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın de. Abone olmayı unutmayın de.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.